Yakın çek, uzak çek.
Evet arkadaşlar, ben Taner'i yolcu etmiştim biraz önce ama Taner cırt cırtları unutmuş.
Evet.
Ben de aldım şimdi.
Onlu asısız olmuyor.
<laughs> Taner'in bahçesine geldim. Evet, şöyle hemen gelmişken Taner'in bahçesinde size görüntüleyeyim. Ağaçlar mavileşmiş Taner.
Elimizden geldiği kadar.
Bor, bordo neydi?
Orada bulamacı.
Bordo bulamacını yiyince. Bunlar hep aşı değil mi Taner şunlar? Bu kayısı.
Evet abici. Kayısı, aşı.
Ay maşallah.
Ee, yaklaşık üç sene önce.
Yaptığın aşı.
Aynen.
Evet, bütün ağaçlar hemen hemen aşılı. Burada elma. Elma değil mi?
Biraz abici.
Kiraz mı?
Biraz.
Yine kiraz aşısı. Bu da nereden baksan bir iki sene var gibi.
Yok, e, iki sene önceki.
Yok, yeni mi? İki senelik.
Evet.
Gayet güzel.
Elma karışık.
Elma.
Ee, bunda altı tane aşı var. Değişik değişik. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aşımız var. Her biri farklı.
Evet.
Bunun aslı Kaliforniya'ydı ve bir dalını Kaliforniya olarak bıraktık.
Kaliforniya.
Evet.
Yine arkadaki de elma aşılı.
Ee, elma, e, golden elması. Birebir dikmeden yetiştirdim onu. Kendim diktim.
Evet.
Ee, Kaliforniya.
Maşallah.
Armut. Bu aşıdır.
Armut.
Bir dalı aşı, bir dalı kendisi özünden bıraktık. Bu ağacımız vişneydi. Napolyon kiraz ağacına aşılanmıştır. Gördüğünüz gibi. Ee, üstler aşı, aşı.
Evet, her dal aşı.
Ee, şu daha önce üç dört senelik, dört beş senelik yaklaşık alttakiler aşı tamamen bu kiraza döndü.
Yine aşı.
Bu kendi elimden dikmişimdir elma olarak. Elmasını görünce yaz elması çıktı. Ben bunu İngiliz eşki elmasına çevirdim. Tamamen aşı. Şuradan sonrası tamamen aşı.
Evet.
Ee, gördüğün gibi bu sene taktım.
Taner'in el emeğe göz nuru.
Fişnemizi kiraza çevirdim.
Evet.
Yarısı fişne, yarısı kiraz.
Bunlar bu seneki aşılar.
Aynen. Alttaki, arkasındaki de armut.
Arkadaki yine aşıları.
Evet. Köşede kiraz aşımız var. Ceviz aşımız var. Deneme yaptık bu sene cevize.
He, şu.
Evet, aynen öyle. Maşallah güzel duruyorlar. Gözleri de yeşil, e, canlı duruyor.
İnşallah tutar.
Bu kaysimiz gene seçme kaysilerden yaptık aşı.
Bunu da bu sene yaptın. Üsttekiler eski.
Ee, üsttekiler eski kaysilerimiz şahane güzel. Ve bunlardan böyle dal taktık bu sene.
Hmm. Çe- çeşitlendirdin yani.
Yahyalı yerli kiraz biraderimden E, getirmişti. Bu, bu.
Yine o arkadaki de öyle.
Aynen öyle. Bu gene aşımız.
Güzel maşallah.
Elma aşılarımız eskiye dayanarak ikisi de aşı.
Evet maşallah.
Evet. Bu gene aşımız. Kendi diktim, kendim yetiştirdim. Ben aynen.
Taner'in hobisi arkadaşlar aşı.
Bu kayısı, bu elma iki sene önce yaptım. Aşımız e, elma cinsini değiştirdik.
Evet.
Kayısıyı bu sene yaptık. Bakalım tutacak mı?
Kayısılar. Yeni aşılar.
Bunu da böylesine yine aşı yaptık ve tuttu. Meyvesini de alıyoruz, soğuk almış kayısımız.
Neydi bu? Kayısı mı?
Elma, İngiliz elması yaptık. Meyvesini alıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan sonrası aşı. İkisi de birbirini sardı.
Evet. Gayet güzel.
Bu gene aşı. Aşıya aşı yaptık. Olmaz demeyin. Cinsini değiştirdim. Bu İngiliz elması.
Evet. Bu, bu önceki aşı.
Buraya da değişik yani. Aynen, bu da bu senenin aşısı.
Sonra bu sene bir aşı daha yaptın.
Gördüğünüz gibi ben patlayacağım diyor maşallah.
Evet.
Buralarda aşı.
Evet.
Aşı. Bu aşımız e, elmadır. Bu kayısımız. Çok güzel. Maşallah. Her sene bir damla yaparak çuvattık, tutturduk.
Evet.
Kayısımız. Bu gene böylesine aşımız. Şunu böyle bıraktık. Her ihtimale karşı bu.
Evet. Tutması onu yapacağım.
Aynen öyle. Bu kiraz aşımızdır.
Evet.
Armut aşı yaptık. Aşıya tekrar dal taktık. Değişik yaz armuduna çevirdik. Bu da böylesine armut. Bu sene yaptım. Kalem aşılarını erken yaptım. Bunlar soğuk almaz, patlar inşallah.
İnşallah.
Bu aşımız gene. Gördüğünüz gibi her dalımızda bir aşı vardır. Burada amaç bir tarafında İngiliz eşkelma alıyorum, bir tarafında Amasya alayım diye. Onu da aldım zaten.
Evet.
O şekilde yaptım. Meyvesini de aldım.
Farklı dallara. Evet.
Bu gördüğünüz gibi kayısı. Bunu da tutturduğumuz kayısı. Bu şu dalımız aşı.
Hı.
Bunlar yedek bekletiyoruz. Bunları bu sene yaptım. Gördüğünüz gibi aşı tut. Yedi veren tutumuz tamamen kısa sürede meyvesini verdi. Çok memnunuz.
Evet. Yine aşı.
Bu sene buna yaptık. Evet, armut yaptık.
Bu ne? Armut mu?
Evet. Bademe kayısı yaptım. Gördüğünüz gibi soğuk almış, patlamamış ama ben yeşereceğim diyor. Kayısı buna taktık.
Sonra tekrar yapacağım. Burada bir yeni bir aşı var.
Evet. Bu aşımız tutmuştur. Cinsi elmadır.
Ee, bu kayısı aşılarımız tutmuştur. Bu iki sene, üç senelik, bu iki senelik filizler.
Hı hı.
Ee, elmaya yaptık.
Şurada bir elma.
Evet, kiraz, elma, şeftali.
Kiraz aşısı. Aşılı mı bu? Bu aşı mı bu fidan mı şey?
Bu aşı.
Kiraz mıydı bu?
O armuttur abicim.
Armut bu. Evet.
Aşısız.
Bu, bu kiraz aşılı.
Bu kiraz aşılı.
Bunlar hep senin aşılar.
Ee, bunu aşı yaptık. Bu aşı elmaya çevirdim.
Neydi ki bu?
Bu başka bir elma, e, değişik bir elmaydı.
Ha, elmaydı ama cinsini değiştirdim.
Aynen. Cinsini değiştirdik. Burada da var aşağı bölmede. Erik yaptık ve tuttu. Ee, ikinci seneleri bunlar. Güzel can erik başka yerden getirdik. Bu sene bunu yaptık.
Evet.
Tamam. Bu kayısı kendilerinden diktim. Meyvesini aldım. Hoşuma gitmedi. Aşı yaptım.
He.
Deniyoruz. Tutacak mı diyor. Bunlar da yedek.
Yedek tutmazsa yeniden yapacağım.
Evet. Böyle gene kendi yetiştirdiğim kayısılardan aşı yapıyorum. Çerdekten bazen yetişiyor. Bu böyle aşı. Ee, tamamen aşıya çevirdim.
Bu da kayısı.
Çok güzel kayısıdır. Meyvesi güzel ve bundan da çoğaltıyorum.
Evet. Bundan bizim oraya da götürdük herhalde. Demin yaptığımız aşılar da var değil mi?
Götürdük. Vermiş. Evet, evet, aynen.
Herhalde var. Hep buralardan aldık çünkü.
Aynen, aynen. Bu da böyle kendim diktim, yetiştirdim. Çok güzel çıktı. Şekerpareyi bozacak bir kayısı tadında olduğu için iddia ediyorum bu kayısılarıma. Şekerpareyi de bozacak kayısıdır.
Evet.
Aşı yapmama gerek kalmadan e, bundan da çoğaltıyorum.
Şekerpareyi bozacak derken şekerpareden üstün bir kayısı.
O kadar seviyorum.
Diyebilir miyiz? Ha, evet.
Çok yiyenler memnun kalıyor. Bu aşı olmuştur.
Evet.
Ve yeşermiş görüyorsunuz.
Evet, patlıyor yani.
Patlamış. Ben tuttum diyor.
İnşallah.
Buna da iddia ederim meyvesine. Kayısıdır. Çok güzeldir. Ve bundan da çoğaltıyorum.
Evet.
Budaması, aşı e, gördüğünüz gibi borda bulamaçlarını, gübrelemelerini hepsinin zamanında ne gerekiyorsa yaprak bitimi filan neyi. Neredeyse kış ayında bile bahçedeyiz.
Gereken neyse yapılıyor.
Yapıyoruz.
<laughs> Evet, bu ne?
Bu ağacı kendimden yetiştirdim. Şeftali
Ha.
getirdim, diktim. Kas, e, Aralık ayında falan diktim. Ben dikmelerimi bu mevsimde, bu aylarda dikmiyorum. Güzün dikiyorum. Güzün dikilen dikmeler Gövdeleri e, tabana çalışır. Bu mevsimde dikilirse üste mi çalışayım, alta mı çalışayım, o dikme kurur.
Şaşırıyor. Yukarı mı gideyim, aşağı mı gideyim diyor.
Evet, aynen öyle. Ben güzün dikiyorum, yerinde patlıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Kendi elimle yetiştiriyorum. Bunları yetiştiriyorum, aşı yapıyorum.
Evet. Bunlar evet.
Bunlar da böyle. Bu da kendi elimle yetiştirdiğim yaklaşık on yedi altı yıllık bir dikmemiz. Meyvesi çok güzel ve bundan da çuvatıyorum bahçemde.
Evet.
Kayısı kendisi. Tadı güzel. Elimizden geldiği kadar eski kayısıları bitirmeye çalışıyoruz.
Salma su geliyor arkadaşlar. Salma suyla bahçe sulanabiliyor.
Aynen öyle.
Bu gördüğünüz arklardan. Yine burada kayısı var. Bu senenin aşıları var.
Aynen. Bunları yedek bıraktım.
Hı hı.
Bunları da tutar mı bakacağız inşallah. Nisan'da aç, Mayıs'ta açacağız.
Evet. Emek var yani, emek.
Aynen.
Arkadaşlar bakın.
Gübrelenmesi, bordo bulamacı, yaprak biti ne gerekir?
Her tarafta emek var.
Bu aşı geçen senenin aşısı, e, filizi gördüğünüz gibi
Yeşermiş.
yeşermiş, patlamış bir yıllık aşımız.
Evet.
Devam ettiriyoruz inşallah.
Evet. Maşallah.
Bu sene böyle bir denedik bakalım. Cenab-ı Allah böyle bir dal bırakmış.
He.
Üç tane. Ee, eski kayısı. Babamın yetiştirdikleri kayısılardı. Buradan hızlarla alacağız inşallah. Bunlar patlayınca tutarsa aynen.
Ya bunlar tutar, devam ederse üst taraf gidecek.
Üstüne alacağız.
Alttan devam edecek.
Aynen. Bunların hepsini ben kendilerimden diktim. Kayısı hoşuma gitti. Güzel.
Evet.
Yine burada bir ağacımız var. Kayısı. Bu aşı tutmuştur. Devam ettiriyoruz. Diğer gözlerini.
Bu seneki aşılar, yeni aşılar.
Evet.
Bu eski aşı tutmuş.
Bu eski aşımız tutmuştur.
Çiçek de açmış hatta.
Aynen. Burada hiç tutan olmamış. Bu sene tamamen aşıya çevirdik. Şu bir tanesini yedeğe bıraktık.
Heh.
Kendimize güvenimizden dolayı dal bırakmaya çalışıyoruz. Tutar inşallah.
Yani tutmazsa diye yedek dal bırakıyorsun.
Tutmasa da zaten tabanı kuvvetli olduğu için ağacım tekrar filiz veriyor, patlıyor.
Tekrar filizlenir.
Yetiştiremiyorum bile. Geliyor piş dallarını kesiyorum.
Evet.
Bunun Kendi elimden yetiştirdim bu kayısımızı. Haziran ayında, Haziran ilk, haft- ilk haftası bize kayısı verir.
Ha bu.
Tamamen bu kayısıdır.
O bahsettiğin kayısı bu. Haziran'da diğer ağaçlar çağlayken bu kayısı veriyor.
Bu kayısı yediriyor bize.
Erken veriyor.
Çok da güzel, memnunum ve bundan da çoğaltıyorum.
Evet. Evet.
Kendi elimden diktim. Ee, yaklaşık e, sekiz yaşında filan ortalama.
Evet. Maşallah. Geldik elmaya.
Evet, burada elmalık. Elmalarımız e, toplu olarak dikildi. Cinsleri çoğu istediğimiz gibi çıkmayınca biz de aşıyla çare bulalım dedik. Gördüğünüz gibi tamamen aşı, tamamen aşı. Budamaları güzün yapıyorum. Şubat'ta e, gelmeden Ocak'ta, Aralık'ta budamalarını yaparım. Dipleri gübrelidir.
Evet.
Burayı da bu şekilde elma olarak her birine bazen karıştırıyorum. Şöyle karıştırıyoruz. Ayrı bir cins olsun dedik. Amasya alalım dedik. Gölden alalım dedik bir dalından. Bir dalından İngiliz alalım derken her farklı oluyor.
Her dal farklı türde elma oldu.
Evet. Ağaç bakımlı. Gördüğünüz gibi genç. Yetişiyor bakalım. Bakımı iyi.
Evet.
Yaprak bitlerini zamanı geldiğinde ilaçlamalarını, bugün bordo bulamaçlarını yaptık. İkinci bordo bulamaçlarını yaptık.
Evet.
Gövde kurtlarını atarız. Çok şahane kaliforması var.
Kaliforniya.
Hiç cinsini bozmadım. Çok kaliteli. Başka da elma aşı yapmadım.
Evet. Gayet güzel. Buna, buna, buna hiç dokunmamışsın.
Tutumuz var burada. Aynen.
Evet.
Çok güzel. İyi. Cevize yaptım bu sene. Gördüğünüz gibi patlayacağım diyor yaş. İnşallah.
Evet. Dallar yaş oldu.
Aynen.
Bunlar yedek. iki dal.
Yedek bekletiyoruz.
Evet.
Her ihtimal. Tutumuz tamamen yeşil aşılı.
Tut ağacı.
Kara tut. İkisi. Diğerleri şuradan aşı. Bu aşı beyaz tut yedi verendir.
Evet maşallah.
Aşağıda cevizlere yaptım. Bu sene ilk denememiz. Aşı. Buradaki elmalarımız yine böyle aşı.
Evet.
Cins değiştiriyoruz. Amasya'ya çeviriyoruz. İngiliz'e çeviriyoruz. Yeşil elmaya çeviriyoruz. Arap kızı elmasına çeviriyoruz. Yahut da ondan alıp ona takıyorum. Cinsine göre tamamen aşıdır. Üç gövdesi de geçmiş yıllara dayanık dört beş senelik aşılarımız, meyvesini de alıyoruz.
Bunların böyle tuttuğunu, geliştiğini görünce tabii mutlu oluyorsun tabii.
Çok memnun kalıyoruz. Aynen öyle.
Bu aşımız gene böylesine.
Evet. Aşı yapanlar bilir arkadaşlar. Aşı yaptıktan sonra ilk tomurcukları görünce insana verdiği mutluluk başkadır yani.
Aynen. Aynen. Mayıs'ta daha farklı oluyor.
Evet.
Yeşerince.
Yeşerince yaprakları ortaya çıkınca
Evet. Bu da gene elma. Yani yaptığımız aşılar genelde tutmuştur.
evet.
Evet, aşıcı birebir usta aşı değilim ama üstesinden geldik. Aşıcı ararken biz üstesinden geldik. Çok şükür elimizden geldiği kadar.
Ararken kendim aşıcı oldum diyorsun yani.
Aynen öyle.
Evet.
Gözü kapalı yapıyorum. Memnun kalıyorum. Tutacağını da biliyorum. yüzde doksanda tutturuyorum yani. Gördüğünüz gibi. Bura bizim emeklerimiz.
Evet.
altı bin metrekare tamamı babama aittir.
Evet.
Burası üç kardeş ortağız ama bakım her zaman bana aittir.
Heh. Severek, gönüllü olarak bakımını sen yapıyorsun.
Severek yapıyorum. Gönüllü yapıyorum. Aynen. Ben emeğimi esirgemiyorum.
Maşallah.
Rabbim de emeğini, canına ne de her şeysini nasip ediyor.
Karşılığını veriyor.
Karşılığını veriyor.
Evet. Ellerine sağlık. Gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, ben ayrıca bir gün gelecektim Taner'in bahçesini çekmeye. Ama Taner cırt cırtları unutunca bugün aşıdan sonra <laughs> ben de koptura koptura buraya geldim.
<laughs> Aynen. Aşı yapacağız şu an.
Gelmişken de bahçeyi çekelim dedik.
Evet.
Bunu ayrı bir video veya videomuzun devamını ekleyebiliriz.
Bak bu sene yeni yaptık. Yine bu elma aşı patlıyor.
Evet.
Elmaları erken yapıyorum. Elma soğuk almaz kolay kolay.
Hmm.
Kayısı soğuk alacağı için bekletiyorum. Bu sene bunlar aşıdır.
Evet burada.
Gördüğünüz gibi kayısı eski kayısı.
Evet, kocamış ağaç.
Bu kendi dibinden vermiş. Biz de deneyelim dedik. Rabbim can verdi bunlara. Tuttu.
Evet.
Bunu da yedek bekletiyordum. Bu sene taktım.
Evet. Gayet güzel.
Cevize aşı yaptık. Deneyelim dedik. Dört tane taktık. Bakalım ne olur. Ama inşallah ee, üçüncü haftaları bunlar. Yaş duruyor. Bakalım tutacak mı? Patlayacak mı?
İnşallah. Evet, durum buradan ibaret.
Evet. Elimizden geldiği kadar ağaçları tazeliyoruz. Budamalarını zamanında yapıyoruz.
Sulaması, gübresi, her şey ne gerekiyorsa <laughs> ne gerekiyorsa Taner'in Taner'in meşhur lafıdır arkadaşlar bu.
Sulaması, gübrelemesi. Emeğimiz her zaman burada. Evet. Burada bir erik ağacımız var.
Ne gerekiyorsa der her zaman, ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Aynen. Buranın esintisi yeter. Gesi bağları. Burada can eriktir.
Evet, gesi bağlar.
Kendilerinden dikmişimdir. Burada değişik dışarıdan daha iyi aşı buldum. Ee, geçen sene yaptım ve tutmuştur.
Evet.
Genelde dikmelerimiz böyle araya vermiyorum.
Piçleri.
Bizleri dikmeleri böyle kendim yetiştiriyorum ve bunlar da bakım istiyor. Yaprak bitini, otu biçerken otun arasında seçmek gerekiyor. Yerini unutmayacaksınız.
Bunu biçmeden otu biçeceksin.
Evet, iki senede dikme oluyor. Alıp yer değiştiriyorum güzün.
Sonra aşıyla
Ee, sonra da aşıyla çuvatıyoruz dikmelerimizi.
evet ağaca dönüşüyor.
Napolyon kiraz. Evet.
Evet. Yani bu bahçenin sulaması da çok zevklidir değil mi?
Sulama suyu. Evet.
Buradan bu köprüden altından yukarıdan su gelir.
Aynen. Köprünün altından gelir. Aynen. Arkadaş bağırıyor da yat diye.
Böyle.
<laughs>
He. Nasıl yatmaysa bu ha?
Ağaç budamayla gençleşir arkadaşlar. Her bir ağacı genelde
Aleykümselam.
ağaç budamayla gençleşir.
Evet.
Yukarı giden dalları alma tarafındayım. Meyvesini toplarken rahat toplanıyor.
Çok çok yükseltmiyor yani ağaçları.
Verimi daha kolay oluyor. Aynen öyle. İlaç atması kolay oluyor.
Evet. Evet. Ceviz de bayağı yaşlı Taner. Bu ileride çok o herhalde o as, asırlık ceviz herhalde.
Cevizimiz çok eski. Dededen, ebeden kalan. Asırlık ceviz ve ceviz vermiyor. Vermediği için sadece gölgenliği yetiyor bize.
Aslında o da belki budansa taze filizler verir mi?
Budansa olur da haydi gitmiş, özü bitmiş.
Ama ağaç olarak çok heybetli duruyor.
Aynen. Bakın burada böyle elmaların dibinden çıkanlar dikmedir. Ama ayırıp alamıyoruz. Burada bunu tutmamın amacı bu elma, babamın diktiği elma yaklaşık ee, babam şu an yetmişin üzerinde, bu ağaç da ellinin üzerinde, elli yıllık var.
Evet, elli, elli yaşında bir ağaç.
Kocamıştır. Bu ağacı e, icabında kesmemiz gerektiği zaman gözü kapalı keserim. Çünkü yanında ben tazelemiş e, bakımıyla aynen.
Evet, yeni sürgünler geliyor. Onları da aşı yapmak suretiyle
Gerek işte aşıya da gerek yok. Özü İngiliz elmadır. İngiliz elma olarak yetişiyor.
yetişiyor mu?
Birebir.
Aynısını verir yani.
Aynen.
Evet.
Burada bir aşı yapmışımdır. Yerli kiraza. Geçen sene yaptım. Tek kalem taktım. Gördüğünüz gibi tutmuş. Kiraza, Napolyon kiraza çevirdik. Burada gene fişne, aşılı fişne.
Evet.
Çok güzel kiraz gibidir.
Şu e, kuş yuvası dediğin onlar değil mi?
Aynen öyle.
Herhalde ağacı kesip oraya.
Doğal kuş yuvası ağacı oraya koydum.
Evet.
Kuşlara yuva olsun diye.
O e, kuşlar yuva yapmış daha önceki ağaca. Taner de o ağaç kesilince o yuvayı alttan üstten keserek ağacın üzerine koymuş.
Aynen.
Kuşlar yine geliyor, yuva yapıyor.
Evet.
Evet. Bu neydi Taner?
Şeftali abicim.
Şeftali. Evet, bunları göstermiştik.
Evet, üç senelik.
Evet.
Ee, gelişiyor, gelişmiyor. Böyle bir armudumuz var. Eski bir armut. Yaz armudu cinsi çok güzeldi.
Koca armut.
Aynen öyle. Koca ihtiyarladı. Ama biz bunu öldürmeyelim. Neslini devam ettirelim dedik. Ebeden dededen kalan geçmiş bizden büyüklerimiz, büyüklerimiz çok iyi biliyor bunu.
Evet.
Tadını filan değil. Ve çoğaltmaya niyetlendik. Aşı yaptık.
Dibindeki sürgüne cüce.
Tutmuştur sürgünü.
Evet.
Budama yaptık, bakımını yaptık. Elimizden geldiği kadar yaş tutmaya bakıyoruz.
Evet.
Neslini çoğaltıyoruz tekrardan.
Evet arkadaşlar, Taner daha bizden artan sürgünler aşı yapacak herhalde şimdi.
Aynen öyle. İnşallah.
O yüzden onu daha fazla ben tutmak istemiyorum. Akşam olmak üzere. Şu koca cevizi de şöyle görüntüleyip
Evet. Asıllık.
asırlık bir ceviz, evet.
Yüzyıllığı geçkin.
E, aynen öyle.
Güzel. Boyacıoğlu Bağı diye geçer burası.
Bu ev.
Dedemizden kalma babama, babamdan da inşallah üç kardeş olarak biz buraya sahip çıkmak tarafındayız.
Evet. Evet.
Kapısı tek kapı, bölünmedi.
Evet.
Bölmeye niyetimiz yok.
Evet. Şimdilik
Çok şükür. Bakımı böyle.
bakıyorsunuz, devam ettiriyorsunuz. Evet.
Emek var yani. Emek olmayınca olmuyor.
Evet, bayağı emek var. Bu da hem de öyle yani bir yılda olacak iş değil yani.
Tekrar hayır, aşağı bölge hiçbir ağaç yoktu. Eski ağaçlarımız vardı. Kuruyanı kestik. Kuruyanı kesince de meydan boşalınca da tamamen dikmeleri ben elimden birebir yetiştirdim. Bir kısım kayısılık, bir kısım elmalık yaptık.
Elmalık. Evet.
Fark etmiyor. Tek parça. Kardeşler arasında da bizde de e, sıkıntı olmadığı için çok şükür herkes istediği gibi istediği yerde meyvesini yiyebilir.
Evet. Maşallah diyelim. Evet.
Bu kayısı gene aşı yapmıştık ve tutmuş.
Evet.
Bunu bıraktık.
Bu tarafa da iki tane bu tarafa yapılmış.
Bunlar devam ediyor devamına.
Evet arkadaşlar.
Burada da aşımız var. Aşımız çok bu bahçede. Bu kayısı aşımız tutmuştur. Ee, iki sene, üçüncü seneye girdi. Bu yedek bıraktım. Bunu aşı yaptım. Bakalım ne olacak.
Evet.
Bura bağ evi. Misafir ağırlıyoruz.
Evet, misal.
Elektriği, suyu, her şeysi mevcut. Her türlü emek var.
Burada da emek var. <laughs> Aynen.
Bura oturma yeri. Yazın çok güzel oluyor.
Çaya mangala birebir.
Serin serin. Cevizimiz serinlik veriyor.
Evet. Bu, bu ocağı kim yaptı Taner?
Gölgenlik veriyor. Ocağı rahmetli dedem yaptı. Büyük babam yaptı.
Ha. Evet.
Ee, biz de modernleştirdik. Ondan hatıradı. Birebir eliyle
Evet. Size şöyle elini yüzünü biraz.
ee, ben de modernleştirdim.
Evet.
Yıkılmasını istemedim.
Küpten bacası var.
Aynen.
Aynen.
Bir on beş yirmi yıllık ocak.
Burada Taner'in köy evi. Babasının.
Evet.
Evet. Buradan yukarı doğru da.
Burası da üzüm eziyoruz. Özel yaptık. Havuzumuz. Üzüm ezme yeri, çiğneme yeri.
Evet.
Pekmez çiğneme yeri özel.
Üzümün suyunu burada ezerek alıp pekmez yaparken kullanılan küçük havuz.
Tekne. Aynen öyle. Evet. Buradan yine bu, bu asma yetiştirdik. Güllerimiz var. Mayıs ayında, Haziran'da güllerimizi açar.
Evet.
Ee, elmamızı tazeledik.
Tazeledik derken aşıladık, aşıladık.
Aşı, aşı değil, budama yaparak tazeledik.
Değil mi? Ha, budamayla yeni sürgünler.
İngiliz elmasıydı bu.
Evet.
Babamın yine dikmiş olduğu elma. Dediğim gibi en az elli yıllık, kırk beş yıllık oldu. Mantarlama oluyor. Böcekleme oluyor. Bunu baş edemiyoruz. Ama budayarak, tazeleyerek bu şekilde ağacı gençleştirdik.
İlaç.
Yanındaki çıkan piş dallarını kesemiyoruz. Ağaç kendi gövdesinden üretiyor. Biz de aynı nesil devam ettirmemiz için İngiliz elmasını piş dallarına böyle bakımını gene yapıyoruz. Budamalarını, ilaçlamalarını.
Evet.
Burada böyle bir erik ağacımız var. Çok bakımsız bir erikti. Küçüktü. Ee, yaklaşık beşinci seneye, altıncı seneye girdi. Gördüğünüz gibi maşallah şu tamamen büyük yeşil Napolyonlardan, papaz eriklerinden. Ama bu sene cinsini değiştirmeye karar verdim. Aşıya aşı yaptım. Şeftali olur mu? Evet olur. Eriğe olur. Olmaz demeyin. Emek var burada. Rabbim de ne verirse ve patlıyor.
Eğri şeftali. Patlıyor mu?
Evet.
İnşallah maşallah. Diyelim.
Üstü de aşılı. Bunlar da aşılı. Bu da güzel meyve veriyor. Yanındaki aşılı fındığımız.
Fındık.
Bunlar bak gördüğünüz gibi kirazın fişnelerden çoğaltıyoruz.
Pişleri. Evet.
Tamamen aşıdır. Kendisi üç dal.
Kiraz mı?
Ayrı ayrı gene Napolyon kirazımıza dönüştürülmüş gördüğünüz gibi.
Evet.
Burada da bu elmamız yarısı İngiliz, yarısı Amasya olarak e, meyve zamanı gel, denk gelirse görürsünüz. Bir taraf kırmızı Amasya verir, bir tarafı yeşil İngiliz, meşhur İngiliz eski mayhoş elma olarak verim verir.
Tamam. Elması. Evet.
Asmalar tamamen benim emeklerimdir. Buraya nasip olursa asmalık yapacağım ama şu an erken, asmaların küçük kuvvetleşmesi için bekletiyorum. Dallanması için bekletiyorum.
Evet.
Budamayı yapmak çok e, İyi yapmak gerekiyor. Uzun bırakacaksın ki asmalık buraya yakışabilsin.
Sürüp gidecek, evet.
Evet.
Sürüp salınacak oraya, duvara. Evet, asmalar da güzel. Su buradan geliyor, yukarıdan.
Buradan gelir. Buradan aşağı doğru akar.
Böyle aşağı doğru, bahçeye doğru salma su gidiyor.
Evet.
Bu bölge arkadaşlar salma suyla sulanıyor. Genel olarak sulama suyu, dere suyu dediğimiz, evet, ücretli.
Sulama suyu, dere suyu, konta suyu, belediyeye ait. Aynen.
Belediye pompayla çıkarıyor.
Aynen.
Ücretli olarak bahçelere veriyor.
Senede iki sefer sulama yapıyoruz. Yeterli oluyor.
Evet, senede iki defa en az sulanıyor.
Eylül ayından sonra su istemez bahçemiz bizi.
Evet.
Biraz da dere yatağı gibi çukurda olduğu için serin duruyor.
Aynen öyle.
Ağaçlık, gölgenlik oluyor. Çok olduğu için.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Taner'cim ben teşekkür ediyorum.
Gesi'den selamlar, saygılar, hürmetler.
Aleykümselam.
Elimizden geldiği kadar bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar, akşam akşam Taner'in bahçesinde hızlıca bir gezmiş olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Emeksiz bir şey olmuyor.
Bugün bize yaptığı aşılar için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim abicim.
Evet, yeni ve güzel videolarda tutmuş aşılarla birlikte <laughs> görüşmek üzere.
Saygılar. İnşallah. Gördüğünüz. Gene bekleriz. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, var ol, sağ olasın.
Saygılar, hürmetler. Abi iyi akşamlar.
Görüşürüz. Hoşça kal. İyi akşamlar.
Ben şunları bir takayım.
Tamam.